Merhabalar sevgili hanımlar. Silver Polo'nun çok güzel bir modeliyle karşınızdayım. Çapraz bir modelimiz ama harika bir model. Çok kullanışlı ve şu kumaşı da yıllardır getiririm. Çok güzel de gider. Asla da modası geçmiyor. Hem günlük hem düğünlük derler ya, aynı o tarzda bir çantamız. Bakın, metalik gri diye geçiyor bu. Petekli bir kumaş. Petekli olmasından dolayı sporlarda da harika duruyor. Yeni bir modelim. Şurada bir gözümüz var. Şurada yine fermuarlı bir gözümüz daha var. Onun haricinde de yine şöyle ana bölmemiz ve ana bölmemizin içinde fermuarlı bir gözümüz ve ayrıca minik bir cebimiz daha var. Çantam efsane. Çok kullanışlı. Yine arkada da bir fermuarlı cebimiz var. Bu modelimi çapraz olarak kullanabiliyorsunuz hanımlar. Çok güzel duruyor. Bakın. Çok